Siirt'in Pervari ilçesinde teröristlerle girdiği çatışmada şehit olan Özel Harekat Polisi Muhammed Demir, memleketi Sivas'ta son yolculuğuna uğurlandı. Siirt'in Pervari ilçesi Doğanköy bölgesinde yürütülen operasyonlar sırasında teröristlerle girilen çatışmada şehit olan evli ve bir çocuk babası Muhammed Demir için Sivas'ta cenaze töreni düzenlendi. Yukarı Tekke Garnizon Şehitliği'nde kılınan cenaze namazında oğullarını ebediyete uğurlayan Dilber'le İbrahim Demir çifti törende metanetini korumaya çalıştı. Ay yıldızlı tabuta sarılan şehidin kardeşiyle babası törene katılanları duygulandırdı. Şehidin eşi Hilal Demir, 2 yaşındaki kızı Afra ile törene katıldı. Kılınan cenaze namazının ardından şehidin naaşı polis şehitliğinde toprağa verildi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.